Merhabalar, adım Oğuzhan, Malatyalıyım. Adnan Menderes Üniversitesi'nde finans alanında şimdiye kadar çalışıyordum. Aralık ayında başladık. Uzun bir eğitim sürecimiz oldu. Bugün de sunumlarımızı gerçekleştiriyoruz. Kobilgi nokta net'in analizini yaptık. Burada olmamın sebebi sektörümü değiştirip yeni bir kariyer hedefliyorum. Yeni bir alanda gitmek istiyorum. TOBETO'yu herkese tavsiye ederim. Çok şey katacaktır. Sizi de bekliyoruz. Aydın'da okudum üniversiteyi. Finansman alanında. Uzun yıllar şimdiye kadar borsa yatırımları yaptım, borsa eğitimi aldım. Bu sefer dijital pazarlamaya geçmek istedim. Şimdi eğitim alıp inşallah öyle devam edeceğim. Ee, Kobilgi, KOBİ'lere özel e, bilgilendirici bilgi platformu olarak kendini konumlandırmış. KOBİ destek programları, KOBİ kredisi, ihracat, KOBİ'lere özel fırsatlar kampanyaları yer aldığı bir e, web sayfası olarak kendini konumlandırıyor. Bu bilgilerimizi hakkımızda sayfasından edindim. Hedefleri neymiş, ne yapmak istiyorlarmış. Ondan sonra hedef kitlesine nasıl çıkmak istiyorlar. Bunun hakkında bilgi edinim. Daha sonrasında bunun hedef kitlesinin yaş aralığının ne olduğunu, hangi içeriklerini daha çok kullandıklarını, bununla Google Analytics üzerinden baktım. SEMrush, SEMrush üzerinden de reklam vermek istediğimizde hangi anahtar kelimelerle çıkmamız gerektiğini tespit etmeye çalıştım. Kobilgi'nin üç hedef kitlesi var aslında. Biri geleneksel KOBİ'ler. Yani böyle daha çok üretime odaklı yatırım alayım, o şekilde işe gireyim düşünceliler. Girişimciler de daha çok inovatif olarak fikirleri öne sürüp bunlar da şirketleşmiş, böyle yola çıkmışlar. Diğer hedef kitlemiz,
Çok özür dilerim. Bu hedef kitleye iyi bakın arkadaşlar. Bir soru soracağım bununla alakalı. Üç tane farklı hedef kitle. Segmentasyon aslında daha doğrusu.
evet,
Ee, bu segmentasyonla alakalı senin çıktıların biri KOBİ'ler, girişimciler ve iş kurmayı düşünenler.
evet.
Yani girişimci adayları yani.
Aynı hem KOBİ adayı hem girişimci adayı. Biz bunların içinden birisini seçmemiz gerekiyordu. Bunu da nasıl seçtik? Daha çok Google Analytics'ten en çok hangi konulara bakılmış, trafik almış, onlara baktık. İlk sırada gezen tavuk kredi desteği devlette nasıl alınır diye arama yapmışlar. Daha sonrasında çekim günü geçerse ne olur? Ev hanımlarına KOSGEB ücretsiz, faizsiz nasıl destek verebiliyor? Fiyat teklif örneği, şirket nasıl kurulur, hangi çeşitleri vardır? Ondan sonra işletmenin giderleri nedir? Hep böyle bilgi almaya çalışmışlar. Bunlar daha çok böyle iş hayatına girmemiş ama girmeyi planlıyor, bilgi toplayıp nasıl başlarımın daha çok derdine düşmüşler. O yüzden asıl odaklanmamız gereken hedef kitle iş kurmayı düşünenler olarak seçebiliriz.
Ee, Kobilgi'nin daha çok rakipleri var ama bunların içerisinden en benzeri KobiLine. Bu daha çok, bu da içeriklerini oluşturup ama detay vermeden daha çok hizmet sunmaya çalışıyor, hizmet satmaya çalışıyor. Ee, Kobilginet kendini ücretsiz bir şekilde öne çıkıp KOBİ'lere destek programlarını nasıl almaları gerektiğini, proje nasıl hazırlayabilirler, devlet desteğinden nasıl kabul görürler, bunun hakkında yardımcı olmaya çalışıyorlar. Daha çok biraz da
Danışmanlık gibi mi biraz daha?
evet uzman bir ekibi var bunun. Bunlar ücretsiz şekilde içerik üretip hedef kitleye bilgilendirmek istiyorlar. S E O stratejisine baktığımızda daha çok belli bir hacmi var ama kendi internet sitesinden e, reklam almamış. Yani böyle bir sadece ücretsiz olarak hizmet veriyor ama kendisi başka kanallardan nasıl para kazanabilirim yapmamış. Hani bunu kullansa hem para kazanarak belki sitesine daha yatırım da yapabilir, daha da ilerletebilir. Bunu da strateji olarak nasıl bir içerik yapması gerektiğine baktığımızda daha çok şu yirmi üç yeşil kutucuklu olan, yani rakip olarak daha az kişilerin olduğu içerikleri yaz, yazdığımızda daha çok arama sıralarında daha öne çıkacağını görüyoruz. Bunlar da KOBİ beyannamesi, KOBİ belgesi, KOBİ ne demek, KOBİ nedir? Bunlar daha çok kitlenin aradığı kelimeler. Yani bu kelimelerle kendini bilgi platformu olduğu için daha çok öne çıkarabilir. Sosyal medya pazarlamasına baktığımızda e, sosyal medyalarını incelediğimde daha çok böyle devlet destekleri şu şekildedir, e, şöyle yatırım verir şeklinde yaptığında etkileşim düşük olduğunu gördüm. Ama böyle bilinmiş, tanınmış kişilerin başarı hikayelerini anlattığında nasıl başardığını ifade ettiğini gösterdiğinde daha fazla etkileşim almış. Bunlar da daha çok genç kitle olduğu için girişimci hedef kitlesini koyabiliriz. Bunları da kendimize çekmek için bu tür, bu tarz içerikleri daha çok arttırmamız gerektiğini düşünüyorum. Ee, bir de bakalım. Aynı zamanda hedef kitlenin yaş sınırlaması da var. Bunu da Google Analytics üzerinden buldum. Daha çok kırk beş elli dört yaş arası, yani orta sınıfın üst kitle aramış. Daha çok zaten belli gezen tavuk yumurtasının desteği nasıl alabilirim? Ama böyle daha çok bir ürün yapayım, satayım, üzerine bir şey katmayayım tarzında olduğu için pek gelişmiş kitle değil. O yüzden bu kitleyi de Facebook üzerinden daha çok etkileşime geçmekte fayda görüyorum.
Reklam kampanyalarında da az önce de bahsetmiştik. En çok aranan kelimeler KOBİ nedir, KOBİ beyannamesi nedir, KOBİ belgesi, KOBİ ne demek tarzında anahtar kelimelerle daha çok öne çıkmamız gerekiyor. Çünkü biz bu hedef kitleye ücretsiz sunup bilgi platformu olmayı hedeflediğimiz için kendimizi daha çok kişiye göstermemiz gerekiyor. Ha, bunda reklamı da biraz harcama yapmamız lazım. Reklamı da kaynak bulmamız için mevcut hali hazırda zaten bir trafik alıyor bu site. Bunu da reklam yayınlama yöntemiyle kaynak sağlayabiliriz. Oradaki kaynağı da burada tekrar reklam vererek kendini markayı bilgilendir, yani daha çok kendini gösterecek bir yer bulmuş olacak. Ekstra bir yerden fon bulmasına da gerek kalmayacak. E, S E O çalışmalarıyla içeriklerini daha çok değiştirerek daha da kendini gösterebilecek. Dönüşüm optimizasyonunda web sitesi öyle çok kullanıcı dostu değil. Tasarımı çok kötü. Birbirine çok sıkı. Yani biraz plansız, düzensiz görünüyor. Bunun web sitesinin değişmesi gerekiyor. Mesela şu sağ üstte KOBİ destek butonu var ama çalışmıyor. Anlaşılan demek hazır hissetmiyorlar. Bunun için çalışmayı tamamlamamışlar.
Kim bunlar bu arada?
Hocam kendilerini tanımıyorum da. <laughs> Hani şirket olarak da değil. Sanki bir birileri bir araya gelmiş uzman kişiler.
Kobilgi'nin yöneticisi olarak ben kendimi tanıtayım sana. <laughs> Oğuzhan.
Memnun oldum hocam.
Bizim sitemiz Kobilgi yani. Sürekli yapmıyorlar etmiyorlar, zaman yok.
Öyle mi?
Sen yap diye sana verdik zaten.
Yani
<laughs>
yani çok bilgiye de ulaşamadım. Asıl yoktu hocam.
İletişim de mi yoktu? Yaz beş yüz otuz iki. <laughs>
Evet. Sonra mesela içeriklerimize girdiğimizde e, diyelim bir konu hakkında bilgi için sayfaya girdik. En altında ilgili sayfaların olması gerekirken alakasız başlıklarda e, konular çıkarıyor. Mesela şirket nasıl kurul, e, kurulur diye ben arattırdığımda, oraya girdiğimde altında hani e, şirketin giderleri nedir diye de yeni bir başlık bağlantılı bir bilgi görürsem, çünkü ben halihazırda zaten şirket kurmaya çalışıyorum. Daha fazla bilgi edinip hani yol göstermem lazım kendime. Sonrasında da işte destek programlarını gösterebilirim. Devlet ne kadar destek veriyor, ne yapmam gerekiyor tarzında detaylı bilgileri e, bulabiliriz. Benim slaytım biraz eksikti hocam. Zaman yetmedi.
Estağfurullah, gayet iyi yani.
O yüzden bu kadar oldu. Teşekkür ederim.
Şey gibi.